Herkese merhaba arkadaşlar. Ben videoyu bu saatlerde ancak açabildim. Akşam yemek saatimize falan da bir şey kalmadı. Yemeğim de yok. Yemeğimi yapacağım. Çocuklar şu an ders çalışıyor. Hatta Kutay şu an karşımda, size göstereyim. Tonguç'un ikinci sınıf sadece matematikten oluşan test kitabına başladı. Çünkü Meraklı Zihinlerin bu yaz tatil kitabının Haziran ve Temmuz'unu bitirdi. Nasipse Niksar'dan geldikten sonra Ağustos olan kitapçığını yapmaya başlayacak. O süreçte de böyle karışık test kitaplarından da çözüyor. Böyle sadece matematik olandan da çözüyor. İyi dersler bir tanem. Derini de şöyle ufaktan bir göstereyim. Fıstığım da burada. İyi dersler güzel kızım. Sen hangi ders yapıyorsun annem? İngilizce. İngilizce. Tamam bir tanem. Hadi iyi dersler. Ben de ne yapacağım şimdi? Yemek hazırlayana kadar katlanacak çamaşırım var. Onları buraya getireceğim. Zaten şu sandalyeye koymuştum gözümün önüne. Unutmayayım diye. Onu katlayacağım. Klimanın sesi de inşallah benden çok gelmiyordur. Yemek olarak da ne yapacağım? Taze fasulye. Vallahi dön dolaş aynı şeyler pişiyor yazın gerçekten. Taze fasulye ve dolma haftada bir kez muhakkak pişiyor bizim evde. Sizin evde de öyle mi? Bugün taze fasulye yapacağım. Yanına bulgur pilavı yapacağım. Taze fasulyeyi de domatesli yapacağım da bulgur pilavını da mı domatesli yapsam acaba diyorum. Yapayım, ne olacak? Onun yeri ayrı, onun tadı ayrı. <laughs> Yanına da iş yapar mıyım başka? Bilmiyorum. Şu anlık aklımda bir şey yok da olur da yaparsam artı bir şey yani. Zaten görürsünüz. Bulgur pilavını da çok severim ben. Yani hangi şekilde olursa olsun. Sade tereyağlı da severim, arpa şehriyeli severim, sebzeli severim, domatesli severim. Çok severim yani. Bir de özellikle bulgur pilavını hafif lapa, hafif ıslak severim. Pirinç pilavı evet tane tane güzel ama bulgur pilavı bence biraz lapa güzel. Hafif ıslak güzel. Çamaşırımı güzelce bir katlayayım. Ondan sonra burayı bir süpürürüm. Rutin süpürme işini Derin yapmıştı bugün zaten. Kahvaltıdan sonra. Ama çamaşır katlayınca, nevresim falan değiştirince muhakkak tekrar bir daha süpürürüm o odayı.
Altına biraz yağ koydum. Fasulye bilmiyorum oradan görünüyor mu? Arasına yine biraz domates, soğan ekledim. En üstte de yine çok az soğan ve bolca domates. Şimdi üstünden şöyle biraz yine bir yağ gezdireceğim. Pul biber, karabiber, tuz ekleyip böyle ocağa koyacağım. Yine burada da domatesi küçük küçük doğradım. Rendelesem mi doğrasam mı karar veremedim ama sonra doğramaya karar verdim. Bulgur pilavım için bu hazırlıkta. Yine birazcık soğan buna. Bir tane de biber doğrarım. Tereyağlı, sıvı yağlı şöyle güzel domatesli bir bulgur pilavı yaparım. Biraz renk versin diye salça da eklerim. O domatesli o domatesli ama olsun, hiçbir şey olmaz, mis gibi. Yeriz vallahi biz. Yanına da cacık mı olur, salata mı olur, turşu mu olur, yoğurt mu olur bakacağız. Birazcık pişsin. Bir karıştırırız. Önce bir kendi suyuyla pişsin de duruma göre su ekleyeceksek ekleriz. Yemeğim pişiyor. Hemen bulgur pilavım için soğanı kavurdum. İki tane de bu ince biberlerden vardı. Onları da doğradım. Böyle bol yağlı gibi görünüyor. Tereyağı köpürdüğü için ama yani bol yağ da olsa bulgur ve şehriye pilavları yağı çekiyor arkadaşlar. Yağı sever. Bulgur pilavı olsun, sadece arpa şehriyeden yaptığınız pilavlarda olsun. Yağ gidiyor yani. Evet, bunu böyle birazcık pişireyim. Yemeğimi de burada göstereyim mi? Çok az salça ekledim buna. Mis gibi kokuyor. Kendi suyu şu anda, hiç daha su eklemedim. Evet, bu da pişer. Bulgurumu da güzelce yıkadım. Böyle bu iri bulgurla seviyoruz biz pilavı daha çok. O yüzden bu bulguru kullanacağım. Domatesler de güzelce pişti. Baharat olarak da pul biber, karabiber, nane, çok azıcık kekik, kuru dereotu ve kuru maydanoz da ekledim. Taze de eklenebilir. Şimdi suyunu ekleyelim. Normal kalınlıkta olan bulgura bir bardak bulgurla yapıyorsanız iki su bardağı aynı bardak ölçüsüyle yani iyi oluyor, bire iki, ama kalın olunca biraz fazla su istiyor. O yüzden şöyle bu bardakla bir bardak bulgur yıkamıştım. üç bardak da ekledim. Ha gerekirse sonradan tekrar da eklediğim oluyor. Bunu çekiyor yani, böyle çok sulu olduğuna bakmayın. Dediğim gibi bulgurlar kalın. Altı kısık da zaten. Kapağını da kapatıyorum. Tamamdır. Bu arada buzluktan bamya çıkardım. Son anda onu da kızartacağım. Biraz da havuç kavuracağım üzerine. Sarımsak da kızartabilirim. Biraz Derin çok sever. Ben de çok severim. Kızarmış sarımsağı içine ekleriz. Üzerine de bir yoğurt sos. Mis gibi. Güzel olur bence. Öyle canım çekti, bamya da çıksın dedim buzluktan. Yemek pişiyor. Pişene kadar dedim ki Salonun bir tozunu alayım dedim. İnsan bazen sıkıntıdan da iş arıyor kendine yazın, değil mi? Oturdukça zaman geçmiyor. Daha da sanki oturdukça sıcağı hissediyor insan. Hem de günlük toz alınıyor. Sonuçta camları açıyoruz. Her ne kadar klima da olsa mecbur ev havalandırılıyor arkadaşlar. Sık sık ben camı açıyorum. Sürekli klima açık olmuyor yani. Ne olur ne olmaz. Çocuklar hasta edeceği tutar. Hava sıcak da olsa insan korkuyor. Şu anda kapatayım. Aynen. Doğal klima gelsin. <laughs> Saat de durmuş. Pili bitmiş. Bunu değiştirelim. Ben bu ahşap harfleri de zamanında AliExpress'ten almıştım. İyi ki almışım. Bence buraya çok güzel oldu. Pilini değiştirene kadar şurada dursun. Evde pil var mı onu da bilmiyorum. Bakmam lazım. Bateriyi de okullar açılana kadar kaldırmayız. Çünkü belli aralıklarla oynuyoruz. Bazen Emrah'la çocuklar mesela yatıyorlar ya. Hadi diyoruz gel oynayalım, iki el tank oynayalım falan diyoruz. Tank oynuyoruz. Eğlenmenin yaşı yok arkadaşlar. Kimseye bir zararımız dokunmadığı sürece istediğiniz gibi eğlenin valla. Şu yaşta şu oynanır mı, bu oynanır mı yok. Gerçekten yok yani. Yeri geliyor ben parka gidince kaydırakta bile kayıyorum. Büyük falan oluyor ya. Millet ne der demiyorum valla. Salıncak boşsa yetişkinlere göre ise o salıncakta da sallanıyorum. Böyle ön korumalı olmayan salıncaklar falan var ya parklarda. Sırada çocuk falan yoksa tabii ki arkadaşlar. Yoksa oynuyorum vallahi dediğim gibi. Aman o ne demiş, bu ne demiş. Vay kocaman insan oynar mı derler falan, hiç, hiç öyle şeylerim yok vallahi. Dediğim gibi eğlendiğim şeye zarar vermedikten sonra, çevredekilere zarar vermedikten sonra, önceliklilerin kim olduğunu unutmadıktan sonra eğlendiğiniz yerde, örnek veriyorum işte dedim ya, çocuk parkında öncelik çocukların tabii ki. Boş olur, eğlenirim ben de. Öncelik çocukların yoksa.
Yemem onları ben. Öbür türlü hiç oynarım. Çocuklarla evcilikte oynarım, doktorculukta oynarım. Parkta da oynarım, ateride oynarım. Hiç eğlenmenin dediğim gibi yaşı yok. Evet, şimdi yemeğimize bir bakalım. Şunu da atalım, buraya bırakmışım bezi. Tamam. Televizyonla şöminenin önünü de cam sille temizleyeceğim. Bir beze cam sili sıkacağım. Öyle sileceğim. Direkt cam sili sıkmıyorum. Yani ben bu alanı, bu köşeyi çok seviyorum. Neden bilmiyorum. Bamyayı da kızartayım bir yandan dedim. Bunları güzelce kızartacağım. Onları aldıktan sonra havucu kızartacağım. En sonunda şöyle sarımsak bayağı bir var. O yüzden yoğurdun içine sadece tuz ekleyeceğim. Sarımsak eklemeyeceğim. Yoksa benim tansiyon yerle bir olur yani. İsterseniz hani böyle kızartıp havucu bunun içine de ekleyip pişirebilirsiniz. Ama ayrı ayrı kızarttığınızda suyunu salmadan kızarıyor ve bence çok daha lezzetli oluyor. Ha öbür türlü de iyi de böyle daha tercihim. Üşenmezsem böyle yapıyorum. Sıra havuçlarda. Hemen biraz bunu da kavuracağım. Çok az tuz bamyayı kızartırken koydum. Bu arada bu benim koyduğum, hani marketten alınmış dondurulmuş bamya değil, zaten saplarından <laughs> belli oluyordur. Bazılarını çok uzun bırakmışım. Kızartırken falan da hiç sünme falan da olmadı, zaten görmüşsünüzdür. Çocuklar bamya yemeyi sevmiyor. Emrah da öyle pek yemez. Ama kızartmasını yiyorlar çocuklar. Bazen böyle patates falan da kızartırım. Öyle de yoğurtladığım olur bamyanın üzerine falan, böyle karışık kızartma gibi. Böyle denemediyseniz bamyayı bir deneyin derim. Çok güzel oluyor bence. Havuçları da aldım. Şöyle havlu kağıdı alacağım zaten. Hepsini karıştıracağım. Bu tavaları da bu arada kızartma tavası olarak kullanıyorum. Zaten biliyorsunuzdur. Yemeklerimi hazırladım. Burada bulgur pilavı ki ben çok severim. Lapa bulgur pilavını. Burada bamyamız ve yoğurdumuzu burada onun üzerine ekleyeceğim. Taze fasulye. Kutay da köfteyi seviyor ya, biraz da köfte çıkarayım dedim. Pilavın yanına biraz köfte, fasulye falan. Öyle tabak yaparız her birimize dedim. Ben köfte yemem bu arada. Biraz pilav ve bamya salatası yiyeceğim. Şöyle. Yoğurtta sarımsak yok. Çünkü kızarttık koyduk. Yeter o kadar sarımsak. Ha, tansiyonuma, mideme falan dokunmayacağını bilsem çok severim ben sarımsak. Yine buna da koyarım da. Yeterli bu kadar. Allah bin bereket versin. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. O zaman bize afiyet olsun. Menümüzü de hazırladığımıza göre ben videomu da artık burada sonlandırayım. Gerçekten hava o kadar bunaltıcı ki insan kendini bir şey yapmadan da yorgun hissediyor.
Videomu da dediğim gibi burada sonlandırayım. Bana editlemesi de kolay olsun. Bu arada dün Emrah'la güzel bir film izledik. Onu da sizinle paylaşayım, belki izlemek istersiniz diye. Gerçi hepimizin zevki farklı olabiliyor elbette ama bazen soranlar oluyor. Tuğba ne izliyorsunuz, arada paylaşır mısın diye. Yolun Bittiği Yer diye güzel bir film izledik. Gerçekten başroldeki kadın izlemeye değer bir karakterdi bence. İzlenilebilir bir film. E, o tarz filmleri seviyorsanız ya da ne izleyeceğinizi bulamıyorsanız falan bir şans verebileceğiniz bir film diye önermek istedim. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda inşallah görüşürüz. Kendinize güne kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın.